Let the darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üçüncü olan adı nedir onun? Mor sandığı nasıl alınacağını göstereceğim arkadaşlar. Videoma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi videoya geçelim arkadaşlar. İlk önce bu oyuna girmeniz lazım arkadaşlar. Aşağıda ben linkini sabitlerim. Arkadaşlar oyuna girdiğinizde arkadaşlar şunları almanız lazım arkadaşlar. Fake hat ve fake hats diye bir şapka bir de kulaklık arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyorsunuz arkadaşlar, tahta kılıcınız var. Goblin değil arkadaşlar. Bunları öldürmeyeceksiniz. Arkadaşlar şunlardan öldüreceksiniz. Goblin Archer'den arkadaşlar. Yani Goblin hırsızlarından. Arkadaşlar böyle öldürüyorsunuz. Mesela arkadaşlar içinden bunlar çıkıyor. Buna E'ye bastığınızda mesela arkadaşlar bu şapka olabilir o şapkadan. Şöyle arkadaşlar öldürüyorsunuz. Arkadaşlar ben zaman kaybı olmasın diye hepsini topladım arkadaşlar. Şöyle invantörümde göstereyim. Arkadaşlar ilk önce yapmanız gereken şey oyuna girdiğinizde arkadaşlar nasıl diyeyim? Arkadaşlar şurada şununla konuşmanız lazım arkadaşlar. Konuştuğunuzda arkadaşlar dediğim o hırsız goblinlerinden öldüreceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bu kulaklık ve fake hatı yani şapkayı aldığınızda buraya geleceksiniz. E'ye basacaksınız. Close. Arkadaşlar neden vermedi? Şunu topladım. Hayır. Arkadaşlar takılı. Arkadaşlar bunu neden veremedi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada aldım arkadaşlar 3. bilgimi. Arkadaşlar ikinci hafta bitti. Arkadaşlar yeşil sandığın nasıl alınacağını birazdan hemen hızlıca göstereceğim. Arkadaşlar şöyle tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bu şey yerine takılıyor bu arada. Yanlarımıza değil. Artık arkadaşlar yenisi bu. Arkadaşlar bu arada bu sandıkları ben boşuna şey yapıyorum derseniz arkadaşlar bu sandıklar açılacak. Mesela arkadaşlar bu sandığı mesela diyorum, bilmiyorum tam. Mesela ne gelecek? Bir şövalye gelebilir. Mesela. Bunların hepsi açılacak, yani toplamanızı öneririm arkadaşlar. Mesela ben buradan üçüncüyü de topladım. Onun da videosunu çekerim bir ara.
Arkadaşlar şimdi şöyle bakalım. Arkadaşlar şimdi yeşil sandığı nasıl alınacağını göstereceğim arkadaşlar. Ben en basit yoldan yapıyorum arkadaşlar. Siz de benim yolumdan yapabilirsiniz. Arkadaşlar ilk ya bu Deathrun'a gireceksiniz. Yolun sonuna ulaşacaksınız. Ya da Survivor'a girip arkadaşlar ikisini de linklerde koyarım. Arkadaşlar buna girip 3 tane maç kazanmanız lazım arkadaşlar. 3 tane maç kazandığınızda arkadaşlar ardı ardına verecek. Arkadaşlar bunda da yolun sonuna gideceksiniz. Bu kadar arkadaşlar yolun sonuna gittikten sonra. Arkadaşlar şuradaki bunu nasıl alınacağını göstermem için 3 like arkadaşlar. 3 like sonra bunun nasıl alınacağını göstereceğim arkadaşlar. Bu arada ikinci hafta galiba bitti. Üçüncü haftadayız. Yani her şey ardı ardına geliyor. Arkadaşlar videolarını çekmem için 3 like arkadaşlar. Ya 3 ya 2. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz ve